Merhaba arkadaşlar, Web YouTube Eğitim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aramalarda ilk sayfaya nasıl çıkarız, nasıl izlenmelerimizi arttırırız bunu göstereceğim. Şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi öncelikle videonuzu yüklediğiniz zaman yapmanız gerekenler düzgün bir açıklama. Mesela ben şuradan şu videoma gireyim. Buradaki açıklamada mesela bu videomda sizlere Windows 10 bilgisayar hızlandırma diye bir cümle kullanmışım. Buradaki cümlede aslında buradaki cümleler de aslında bir etiket. Bu etiketleri düzgün yazmamız gerekiyor. Mesela bilgisayar hızlandırma yazmışım buraya. Bilgisayar hızlandırma da bir FPS arttırma, bilgisayar hızlandırma yolları, ondan sonra PC hızlandırma. Bunların hepsi etiket yerine geçiyor. Etiket gibi kullanılıyor. Yani buradaki açıklama kısmını dolu ve güzel bir şekilde yapmanız gerekiyor. Daha sonra mesela şu video, bir de şuraya bir şey var. Şurada başlık etiketleri var. Bu etiketleri de yapın. Bir önceki videomda bununla ilgili video çektim. Kartlardan tıklayabilirsiniz. Bu kartları, bunları da düzgün yapacaksınız. Bir de başlık kısmında mesela Instagram çekiliş yapma sitesi yazdım. Çekiliş nasıl yapılır? Çekiliş yaparak hesap nasıl büyütülür? Burayı başlık gibi, yani 3 tane ayrı konu gibi yazdım. Yani bu her zaman yapılmaması gerekiyor. Ben 2'yi geçmemesi lazım. 2-3 gibi durması lazım. Ben bu şekilde yaptım. Mesela şuraya ben yazayım. Şuraya geçelim. Misafir penceresine yazayım hatta. Instagram çekiliş yapma. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5. sırada çıktı. Instagram çekilişi nasıl yapılır diyeyim. İndiremedim. 2, 4 yine 5. sırada. Bu yükseliyor. İlk sayfada çıkmaya başladı. Bu gittikçe bence birinci sıraya kadar yükselecektir. Çünkü buradaki kanalların çoğu aktif değil. 2 yıl önce, 3 yıl önce çekilmiş, 1 yıl önce çekilmiş. Benimki daha yeni olduğu için bunu yukarı atacaktır YouTube. İzlenmesi de çoğalıyor gittikçe.
Şimdi bunu nasıl yaptık? Bunu anahtar kelimeler sayesinde yaptık. Bu anahtar kelimeleri de şuradan bakabilirsiniz. Mesela Instagram çekiliş yapma 7. sırada, çekiliş yap 5. sırada, hızlı çekiliş 3. sırada çıkıyor. Yani burada çoğu yükselmede şu an. Bu daha da yükselecektir. Ben bunu nasıl yaptım? Ben bunu birkaç tane sayfayı kullanarak yaptım. Mesela buraya Instagram çekiliş yapma yazdım. Buraya YouTube'a ayarlayacaksınız. Burası Türkçe olacak. Bununla ilgili kelimeler veriyor size. Buradaki kelimeleri tıklayarak hangisini seçmek istiyorsanız, hangisinize hoşunuza gidiyorsa, daha çok aranacağını düşünüyorsanız bunları etiketinizde kullanmanız gerekiyor. Kesinlikle şu hileleri falan almayın. Mesela benim gibi video çekiyorsanız hileleri falan kullanmayın. Çekiliş yapmak, Instagram çekiliş yapma sitesi, Instagram çekiliş yapma nasıl yapılır gibi şeyleri ben burada en çok arandığı için, gösterdiği için aldım. Bir de şu site var. Bunların hepsinin linkini aşağıda vereceğim. Bu sitede şurayı bir daha yapalım. Türkiye'yi işaretleyeceğiz. Türkiye, Türkçe işaretledim. Mesela buraya Instagram çekiliş yapma yazdım. Şu an arıyor kelimeleri. Buradaki puanlar aranmalara verilen puanlar gibi düşünebilirsiniz. Yani bunun bu puanların hani 50'den aşağısını kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum. Boş boşuna doldurmayın. Hani 70, 80, 100, hani bunların hepsi idealdir. Mesela burada Instagram çekiliş yapma sitesi, Instagram çekiliş yapmak, bunları kullanabilirim. Mesela Instagram çekiliş yapma. Direkt bunu mesela Instagram stop diyelim şuradan. Instagram değil de çekiliş yapma sitesi diyeyim mesela. Buna mesela aranmada fazla bir şey çıkartmadı.
Sadece çekiliş diye arattığım zaman mesela, pardon. Çekiliş diye arattım. Çekiliş nasıl yapılır? Çekiliş kazanma, çekiliş hilesi. Burada bütün aramalarda yani ne kadar çok aranıyorsa o kadar çok puan alıyor burası. Bu yüzden burayı da kullanabilirsiniz. Bir diğeri de bu site. Mesela buraya ne yazalım? Yine aynı şekilde Instagram çekiliş diyeyim. Arattığım zaman bana bununla ilgili direkt etiketleri verecek. Şuradan da kopyalayabilirsiniz. Buradan içerisinden çıkartın. Mesela Instagram diyor. Instagram çekiliş, çekiliş, Instagram çekiliş yapma, Instagram çekiliş programı, çekiliş kazanma hilesi. Bu hileyi çıkartın mesela. Bu sizin kalitesini düşürecektir. Hile kelimeleri pek kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Mesela Instagram, Instagram iki tane kullanmış, çıkartın. Instagram story ile alakası yok. Videonuz neyle alakalıysa o etiketi kullanın. Farklı bir etiket kullanmayın. Özellikle YouTube kanalınız yeni ise. Çünkü YouTube kanalınız yeni ise YouTube sizi ilk başta bekliyor. Etiketlerinizde ne kullanıyorsanız sizi ona göre öneriyor. Yanlış etiketler kullanmayın. Sayfanız, kanalınız büyümeyebilir. Online çekiliş yapma falan. Bunları mesela kopyalayabilirsiniz. Gidip kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Bir diğeri ise en önemlisi Google Ads'ten yapacaksınız. Burada ayarlar ve araçlar ve ayarlar var. Burada anahtar kelime planlayıcısı var. Buraya girelim. Buraya girince mesela yeni anahtar kelimeler keşfedin. Buraya yazdığınız zaman kelimelerinizi yazalım mesela. Yazdım iki tane kelime. Buraya birkaç tane daha yazıp çoğaltabilirsiniz. Aylık arama verilerini sizin karşınıza çıkartıyor. Mesela Instagram çekiliş. Instagram çekiliş 8100 defa aranmış. Instagram çekiliş yap 3600 tane. Buraya tıkladım ben. Ortalaması en yüksek olanları göstersin diye. Çekiliş yapma. Instagram çekiliş yapma programı. Bunları buradan seçin. Muhakkak bunları kesinlikle kullanın. En çok aranan kelimeler bunlar. Önceliğinizi ilk zamanlar şuraya sakın vermeyin. Hani bu para kazanmayla ilgili hani bu çok düşük şu ankiler de. Buraya vermeyin. Önceliğiniz sizin şu olsun. Yani şu aranma kelimeleri olsun. Siz bir izlenmenizi tamamlayın. Bir YouTube kanalınız otursun. Daha sonra şunları da kullanın. Yeriniz varsa bunları da kullanın.
Dediğim gibi şuradaki etiketleri muhakkak yapın. Başlık etiketini. Önceki videomda gösterdim. Kartta da koyacağım. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.